Ya Karta. Ciddi oynayacaksan bir oyna.
Dur. Abi 3, 2, 1 başla.
Ne haber oğlum?
Açtı hocam ne var? Sen de açtın abi.
Hocam digelip gidiyor böyle digeliyor hocam bu olmaz. Küçük yaklaşacak. Küçük yaklaşacak hocam o digeliyor oradan oraya.
Gel abi bacak açma. Bir dakika. Abi yanaş. Yanaş biraz.
Yanaş oğlum.
Dizler birbirine değsin. Dizler birbirine değsin. Evet. 3, 2, 1 başla.
Horoz horoz değil. Bu ne hocam böyle oyun mu olur ya?
Abi normalde lastikli olduğu zaman çok sen o anda kaçıyorsun. Adam çok düşünüyor bu oyunu özellikle oyunda. Evet abi. Şimdi başlıyorsun.
Ya aman ne abi
Hadi başla abi. Başla. Hadi abi.
Çek Recep çık gari bir su yıkayayım ben.
Tamam Recep.
Bak kakılat millet içinde yıkma beni.
Başla. Abi siz çok şeysiniz ya cesaretsizsiniz abi. Biz bayağı beş, bir dakika falan ayakta duruyoruz. Siz duramıyorsunuz.
Bak hocam şimdi yüz tane nasıl duracağım bak ya.
Hadi. 3, 2, 1 başla. Hadi ha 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 ha. Hadi destek al. Destek al. Destek al.
Ne haber oğlum? Su, su yapma bak.
Evet abi başla.
Oğlum
Başla.
Aygan, hocam Aygan Bey, Aygan'la yapayım hocam. Hocam ben Aygan'la yapayım.
Hocam, hocam ben de üstünde yapayım hocam.
Aygan gel hele.
Hadi.
Önüme gidiyor oğlum.
Aygan geliyor.
2, 1 başla.
Aygan geliyor işte bak.
Hadi. Hadi hadi. Bacakları açma. Bacağı açma. Bacağı, bacağı açma. Bacağı. Hadi bakalım.
Hocam ben şu arkadaş yapmak istiyorum ya. Dur çağır.
Tamam hadi. Gel lan ben Gel abi. Abi biraz sonra dört kişi lazım. Tamam dört tane kişi lazım. Ama kendine güvenen erkek lazım.
Hocam ben hocam ben bak.
Biraz sonra bu oyun değil. Başka oyunda.
Hocam bundan sonra uzun eşek oynayalım.
Tamam başka oyunda Aygan'la sen.
Sen erkek misin? Tamam birinci aday sensin bak. Tamam hadi göreceğiz şimdi. 3, 2, 1 başla.
Ne yapalım mı?
Abi çok çürükmüşsünüz ya.
Buna mı yapacağım?
Otur abi. Şey yapma abi. Sizde değilsin. Abi dur dur dur. Dur abi.
Ne yapayım?
Ya. Abi dizler öyle ama.
Ne yapacağım hocam ben?
Ha, bacağı açma.
Hocam bunlar keko, keko oturuşu gibi oturuyor.
Hadi başla.
Olmaz lan.
Başla. Hadi 3, 2, 1, başla. Haydi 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 haydi.
Hadi şık, hadi şık.
Oğlum karnın güreş yapın lan karnın güreş yapın.
Aa. Baş baş başa baş başa baş olmaz. İkiniz aynı anda. Bir daha bir daha bir daha hadi bak. Hadi bacaklar açık bacak. Dizler değilsin dizler değilsin. Oğlum iteliyor gafil yakalandı. Gafil yakalandı. Adam hızlı başladı. Evet.
Hocam adam böyle giriyor böyle.
Bak bacak ha bacağı açtın sen bacağı açtın. Bacağı.
Hocam.